Noktada koruyan bir şey ve buradaki problem aslında e, yeni e, satın almalarda, yeni kiraya verilen boş dairelerle ilgili bir konu var. Çünkü bu e, gün geçtikçe artıyor. Burada e, fırsatçılık yapanlar veya piyasada manipülasyon yapanlarla normal ev sahibi olan vatandaşları da ayrı tutmak lazım. Yani bir de bunun e, madalyonun iki tarafı var. Evet, e, kiracılar burada mağdur oluyorlar ancak ev sahipleri de e, bu ekonomik koşullarda, enflasyon oranında e, bir kira getirisi bekliyorlar. Bir arz talep meselesi var. Yalnız sadece bu konu Türkiye'ye özel bir konu değil. Evrim Hanım da biraz önce bahsetti. Bütün dünyada enflasyonun artmasıyla birlikte arz talep dengesi çerçevesinde bir artış var. Yani Hollanda'da da var bu, Amerika'da da var, İngiltere'de de var. Bütün dünyada gayrimenkul fiyatları ve kiraları yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda. Burada hukuk,
Ama bizde biraz ikiye katlama durumu var sanki.
orada maalesef işte bir fırsatçılık da girebiliyor, manipülasyon da girebiliyor.
Evet.
Yani bunlarla normal vatandaşın hani e, ev sahibi olup kira beklentisiyle o fırsatçıları işte burada ayırt etmek lazım. Yoksa kurunun yanında yaş da yanabilir. Bir hukuki düzenleme yaparken, yani kaş yapalım derken göz de çıkabilir. Yani dolayısıyla ev sahipleri de mağdur olmasın, kiracılar da mağdur olmasın. Burada orta bir yol bulunsun. E, ortak bir yolla birlikte uzlaşı çerçevesinde e, hem ev sahibi hem de kiracı için e, güzel bir düzenleme yapılsın beklentim benim. Ama eğer siz iki tarafı e, bu dengeyi gözetmeksizin kiracı lehine ya da ev sahibi lehine bir düzenleme şeklinde giderseniz o zaman ev sahipleri de burada mağdur olabilir. Hem serbest piyasa ekonomisi çerçevesinde yabancı yatırımcılar var, e, Türk yatırımcılar var. Onlar da tedirgin olabilir bu süreçten.
Evet, şimdi yine bir virgül koyalım ve hemen Evrim Hanım'a döneyim.